Şimdi şekerden bahsedeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Öyle ki ülkemizde şeker tüketimi bir hayli fazla. Dünya ortalamasının 3 katı. Şeker tüketimi artık halk sağlığını tehdit edecek noktada. Uzmanlara göre bu sürdürülebilir bir durum değil. Peki ne yapmak gerekiyor? Ayrıntılar haberimizde.
Sıcak yaz aylarında gazlı, şekerli içecek tüketimi patladı. Halk sağlığını tehdit etmeye başladı.
Neden seviyorlar bu bizim milletimiz ya? Şekeri seviyorlar, baklavayı, pastayı falan.
Şeker gibiyiz ondan mı?
Evet, olabilir. <laughs>
Çok sevmem ya, çok tüketmem. Şekerden kaçıyorum. Çayı şekersiz zaten kullanıyorum.
Ben çok şeker yemeyi sevmiyorum ama tatlılarda bazen yiyoruz.
50 gramı aşmıyorsunuzdur inşallah.
Biz hatta daha az kullanıyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sağlıklı bir bireyin günlük basit şeker tüketimi 50 gram. Ancak Türkiye'de bu oran 3 katına çıktı. 150 grama kadar yükseldi.
Pancar şekerinin değil de tatlandırıcıların kullanıldığı gazlı içecekler. En çok burada aspartam dediğimiz tatlandırıcı madde kullanılıyor.
Uzmanlar endişeli. Aşırı şeker tüketiminin pek çok rahatsızlığı tetiklediğine dikkat çekiyorlar.
Türkiye obezitede Avrupa'da birinci sırada, dünyada da maalesef ilk üçte. Obeziteye sebep olan durumlardan bir tanesi kontrolsüz kalori alımı, kontrolsüz enerji alımı. Burada da başı basit şekerler çekiyor.
Şurup katılarak hazırlanan kahveler de hastalıklara davetiye çıkarıyor. Uzmanlar tüketimi hızla artan ürünlere karşı daha duyarlı olunmasını öneriyor.
Bunların başında şeker hastalığı, kolesterol, kalp damar hastalıkları gibi hastalıklar geliyor.
Şeker çok güzel olsa da zararları saymakla bitmiyor. Günde en fazla tüketilmesi gereken şeker miktarı 50 gramken ülkemizde ne yazık ki bu miktar 150 gramlara kadar çıkabiliyor. Bu durum ise bizi obezite ülkeler listesine ilk sıralardan sokuyor.
Şekerle aram yani iyi değil. Şeker insanların artık bünyesine bir bağımlılık yapıyor. Bugün insan bir çay içiyor, iki kaşık şeker atıyor.
Ben hiç tüketmiyorum. Sevmiyorum. <laughs> Tüketmememiz lazım sağlığımız açısından.
Bir kutu şekerli içecek 39 gram şeker içeriyor. Bu da 10 çay kaşığı şekere denk geliyor.
Sıvı ihtiyacımızın artması çok normal. Fakat bunu mümkün olduğunca doğal yollarla karşılamakta fayda var. Burada öne çıkan normal sular, şeker içermeyen, tatlandırıcı içermeyen maden suları, ayran gibi içecekler olabilir.
Bana daha önce sorsaydınız bir 5-10 sene önce o rakamı geçerdim ama şu anda 50 gramın çok altındayım.
Şeker yok bende. Şeker zararlı değil mi? Ben her şeyi kararınca yapıyorum yani.
Dünyadaki en tehlikeli besin maddesi şeker. Bitti, o kadar.
Çözümse doğada, doğal ürünlere yeniden dönmek gerekiyor. Ancak onda da sınırı aşmamak şart.
Pancar şekerinden üretilen şeker yapay tatlandırıcılara göre tabii ki daha tercih edilebilir. Fakat bu da onun çok sağlıklı olduğu ve sınırsız tüketilebileceği anlamına gelmez. Orada da mutlaka kararlı davranmakta fayda var.